Tek Hadi hızlı hızlı. Çabuk inşaatı yapalım çünkü planı mahkemeye vermişler. İş muhtarlığa kalsın. Evet, Yazıcık mahallemizde kentsel dönüşüm çalışmalarına geçen yıl başlamıştık. Yıkımlarımızı tamamladıktan sonra burada şimdi 164 adet 1+1, 2+1 ve 3+1 konutlar inşa ediyoruz. Ve inşallah gelecek yıl Ağustos ayında da tamamlamayı hedefliyoruz. Ayrıca yola bakan cephede 8 tane de dükkanımız olacak. Bu bölgenin ihtiyacını karşılamak üzere. Bizim buradaki hedefimiz bölgedeki çarpık yapılaşmış alanları temizlemek. Zaten şu an yıktığımız alanda Antep evi yoktu. Briketten yapılmış, oturulacak durumda olmayan evlerde. Bunları yenilemiş oluyoruz. Buradaki dairelerimizi tamamladığımız veya tamamlamaya yakın yine bu bölgede kentsel dönüşüm çalışmamız devam edecek. Orada oturan vatandaşlarla buradaki evleri öncelikli olarak takas edeceğiz. 3 ayrı tipte yapmamızın nedeni bu. 1+1 çünkü tek başına oturanlar var. Onlara yeter 1+1. Küçük aileler için 2+1, kalabalık aileler için de 3+1 konutlar yapmak suretiyle buradaki kentsel dönüşümü etap etap ilerleteceğiz. Çünkü burada daha önce boş alan yoktu. Önce bu alanı kamulaştırdık. Şimdi bir rezerv alan oluşturduk. Artık bundan sonra bu bölgede de kentsel dönüşüm hızla devam edecek. Bizim amacımız burada tarihi dokumuzu da koruyarak tarihi dokumuza uygun bir şekilde burada konutları yapmak. Ben şimdiden Yazıcık konutlarımızın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.